Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, ezeli ve ebedi zatında var olan, varlığını zatından alan, bütün mahlukatını varlığıyla var eden, mahlukat içerisinden insanı zatına muhatap kılan, insanlar içerisinden inananlara istikametle yaşamayı nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kiram'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların âline, ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. İman, bir insanın aklıyla kendince hesap kitap yaparak, kendince kriterler koyarak varacağı, varabileceği bir yer değil. Ancak Rabbim açarsa, Rabbim nasip ederse, Rabbim gösterirse, insan, aciz olan insan oraya varabilir, gerçek imana erebilir, hakiki imana erebilir. İnsan aklıyla baktığında, nefsiyle beraber bir yere ulaşmaya çalıştığında Firavun gibi, Nemrut gibi, Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi doğru yolda olduğunu zanneder. Bedir Savaşı'na çıktıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, şu bir avuç insanı helak edersen sana yeryüzünde ibadet edecek kimse kalmaz diye Rabbimize dua ederken Ebu Cehil de bir taraftan Allah'a dua ediyor. Bize zafer nasip et. Fitne çıkaran Muhammed'e karşı bu savaşı kazanmayı bize nasip et diye dua ediyor. Bakınca Ebu Cehil de kendince dua ediyor. Niye? Çünkü aklıyla, nefsiyle bir yola çıkmış, doğru olduğunu zannediyor.
Şimdi buradan bakınca Efendimizin de anlattıklarıyla beraber hakikatin ilk gününden bugüne öyle gelen çok oldu. Şekline, yüzüne, gözüne, söylenenlere aklıyla tamam deyip, aklıyla bir yere varacağını zannedip yürümeye çalışan ama kısa süre sonra dönüp giden, istediğini bulamayan insanlar oldu. Ama kim gerçekten Rabbine sığınmışsa, Ya Rabbi sen bilirsin, benim aklım aciz, ben acizim. Nefsim her an beni tuzağa düşürme derdinde. Aklım nefsimin esiri olmuş. Beni nefsimin şerrinden, aklımın şerrinden muhafaza eyle. Ya Rabbi ben sana sığındım. Bana doğru yolu gösterecek olan sensin deyip kim Rabbine gerçekten teslim olmuşsa, Rabbine, Rabbine benliğini tamamen bırakmışsa ona Rabbim iman nasip ediyor. Öyle bir iman nasip ediyor ki elhamdülillah. Rabbim Hazreti Ebubekir'e öyle bir iman nasip etti. Hazreti Ebubekir aklıyla işte Yahudi Hristiyan alimleri şu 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 özellikleri söylemişti. Bakayım ben işte bu benim arkadaşım olan Muhammed'in üstünde, yüzünde, gözünde böyle özellikler var mı? Bir iman edeyim demedi. Velhasıl bugün de aynı. on senedir Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a iman eden ve onunla beraber Rabbimizin nasibiyle bu yolda yürüyen insanlar var. Ama sonuçta imanın alameti önemli. Bir insan iman etmişse o insanda imanın alameti hasıl olur. Hazreti Ebubekir iman etti. Sonuçta Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, daha ilerisi Hazreti Ömer, günah içinde olan, yine Bilal-i Habeşi cahil, Allah'tan haberi olmayan insanlar iman edince Rabbim onlara o alametleri nasip etti. Nedir imanın alameti? İmanın alameti dünyadan vazgeçip, nefsin istek ve arzularından vazgeçip sadece ve sadece Rabbimizin emrettiği şekilde bir hayatı yaşamak. Allah'ı görüyormuş gibi, Rabbimizin her nefeste can verdiğini bilerek ve gerçekten Rabbimizi gönülden hissederek bir hayatı yaşamak. Yani velhasıl tevhidi anlamak. Tevhid nedir? Kelime manası birliktir.
İşte gerçekten o birliğe varabilmek. Elhamdülillah Rabbim o gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inananlara tevhidi anlamayı, birliği anlamayı nasip eyledi. Bütün elçilere inananlara Rabbim imanı ve alametleri nasip eyledi. Yani dosdoğru bir hayatı nasip eyledi. Bugün de elhamdülillah inananlara Rabbim imanı ve imanın alametleri nasip eyledi. Şükürler olsun. Ama elhamdülillah Rabbim tevhidi, birliği nasip edince hamdolsun bir el uzanmışsa, bir nimet soframıza gelmişse o el sadece vesiledir. Aslında o eli oraya gönderen Rabbimizdir. Aslında o el Rabbimizin elidir. Rahmet elidir. Adı Hasan, Mahmud, Hüseyin olabilir, Ayşe, Fatma olabilir. O isim sadece bir sebeptir. Yani bir tabağı, bir yemeği bir tabağa koyup ne yaparız? Tabağa koyarak bir kişinin önüne koyarız. Tabağın içine koyarak. Biz de kullar, mahlukat bir tabak mesabesindeyiz. Yoksa canların sahibi Rabbimizdir. Onun için Yunus Emre canlar canını buldu, bu canım yağma olsun diyor. Yine Yunus Emre bilenlere sormak gerek bu tendeki can neymiş? Can hakkın kendi kudretidir, damardaki kan neymiş? Bizim hep idrakimiz imandan önce şekil, şemal, kanımız şöyle, tenimiz böyle, et böyle, kemik böyle, ağaç böyle, yaprak böyle. Aslında hepsinin hakikati nedir? Candır. Canın sahibi kimdir? Rabbimizdir. Rabbim hakikati fark edebilmeyi nasip edince elhamdülillah ki dosdoğru bir hayatla Rabbim yürümeyi nasip ediyor. Ama onun haricinde aklıyla şekli böyle, şemali böyle, dili böyle, sözü böyle inanmaya çalışıyor. İnanamıyor çoğu. İnanmaya çalışana da Rabbim zaten o yolda yürümeyi nasip etmiyor. Çünkü iman nasip olmamış. İman ve alamete ortaya çıkmamış.
Yani inanmadığı halde zahiren çaba sarf eden bu yolda yürüyemiyor. Ama gerçekten gönülden isteyince Rabbim hidayet ediyor. Kime hidayet ettiyse, iman nasip etmişse o bu yolda yürüyebiliyor. İman olmadığı sürece yani zorlamayla olmuyor.
Elhamdülillah. Rabbim inşallah tabii ki insanlara şunu idrak etmeyi nasip etsin. Bakarak görerek değil. Kimse bakarak görerek inanamaz. Sadece ve sadece her, her şeyin sahibi olan Rabbimize sığınarak insanoğlu, aciz olan insan bir elçiye inanabilir. Elhamdülillah Rabbim biz inananlara nasip eyledi. Bizim de duamız inşallah Rabbim bundan sonra inanacak olanlara da, tebliğ işitenlere de Zatına sığınabilmeyi nasip eylesin. İnşallah hakiki imana erebilmeyi ve iman üzere bir hayatı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Hazreti Ali bile ecelimden korkarım derken bizim garantili olduğumuzu düşünmemiz tabii ki çok büyük bir yanlış olur. Rabbimize sığınıyoruz. Rabbim bugün burada olduğumuz gibi inşallah cemali huzurunda da buluşabilmeyi, bütün inananlarla beraber olmayı Rabbim nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, bütün günahlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbimize sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, her anımıza şahit olan, her an, şu an bizi gören, gözeten, koruyan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melek-i ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti, mağfireti, bereketi bütün inananların üzerine olsun inşallah. Şükürler olsun Rabbimize ki bu gecede adını anmayı bize nasip eyledi. Gerçekten Efendimizin deyimiyle imanın şartını, imanın, imanın şartını ezberlemeyle olduğunu zannediyorduk. Allah'a iman, meleklerine iman, kitaplarına iman, peygamberlerine iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman. Bunları ezberledik mi iman ettik sayıyorduk kendimizi. Bize Rabbimiz şahittir. Rabbimizin elçisi bugün yeryüzünde.
Ve Allah'ın elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a imandan sonra imanın ilk şartını Rabbimiz gönlümüze koydu. Allah'a imanı o zaman gönlümüze koydu. Çünkü Allah'ın elçisine iman gerçekten çok zordu. Kendisine yalvarmayı bize nasip edince Rabbim imanı tatmayı nasip eyledi. Ve Allah'ın adı anıldığında Celle Celaluhu gönüllerin nasıl titrediğinin farkına varmayı nasip eyledi. Hani insan şöyle bir hal olur ya, diyelim ki çoluğumuz var, çocuğumuz var, eşimiz var, abilerimiz var, kardeşlerimiz var. En yakın akrabalardan bir tanesine bir araba çarpmış olsa ve ölümcül bir hali olmuş olsa, çocuğuna sen nasıl dua edersin? İnsan kendi çocuğuna o haldeyken nasıl dua eder? Bir hocayı mı ararsın? O bana dua etsin de Rabbim işitsin mi dersin? Yoksa Ya Rabbi, çocuğuma araba çarptı Ya Rabbi. Sen her şeyi bilensin, görensin Ya Rabbi. Yanarak Rabbimden yardım mı istersin? Ben inanıyorum ki bütün herkes hiçbir hacıyı, hocayı, öteyi, bereyi aramaz. Kim arar? Rabbimi. Çünkü sığınacak tek yerin Rabbim olduğunu Rabbim o anda ona hissettiriyor. İşte bu iman da dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz. Bu iman da Rabbimize nasıl yalvarmamız gerektiğini, Ya Rabbi yanacak, gönül yanacak, ağlayarak, sızlayarak, Ya Rabbi öyle bir halde, haldeyiz ki cennet ve cehennem var Ya Rabbi. Kişi eğer bu davayı ciddiye alırsa cenneti, cehennemi gönlüne Rabbim koyar.
Onun bilincine varması lazım ve gönlünde gerçekten onu sıkıntı edip Ya Rabbi sen bilirsin. Hiçbir alim bilmez. Nasıl ki çocuğuna yalvardığı gibi, ağlayarak, sızlayarak yalvaracağı gibi Rabbimize yalvarması gerekir ki ve Rabbimiz o kadar yakın ki bunu o zaman hissedecek kişi. Ona sormayı Rabbim ona öğrettikten sonra o zaman hissedecek Rabbimi. Ve ondan sonra deseler ki ona hayır bu Mehdi aleyhisselam değildir deseler vallahi hepsinin karşısına geçer. O Allah'ın elçisidir. Çünkü bana bu zamana kadar Rabbim kendisini bu şekilde hissettirmedi diyecektir yani. İnşallah Rabbim bütün İslam alemine görebilmeyi nasip eylesin. Rabbim kendisine dilenebilmeyi ve acizliğini bilip kendisinden isteyebilmeyi hepimize nasip eylesin. Elhamdülillah.
Seni öyle özledim ki, halbuki ne cemalini hayal edebilirim, ne de seni hakkıyla sena edebilirim. Azametinin zerresini hissedince korkudan titrerim. Anlatması imkansız bu aşkı tatmayana. Seninle anılarım var benim, ey sahibim. Evet, gözümle görmedim cemalini, işitmedim eşsiz sesini, koklamadım henüz en güzel olan kokunu. Ama özledim hissettiğim sahibimi. Hayallerime de bedenime de sığmayacak bu aşkın sen yaktın ateşini gönlümde. Kim söndürebilir aşkını sen söndürmedikçe? Dünya çıksın karşıma isterse, fark etmez. Senin için yaşamak da güzel, huzuruna bir adım daha yakın olan ölüm de. Cümle alem şaşıracak mahşerde. Gizlemişsin dostlarını gök kubbenin altında. Kimselere vermediğini mirasçı kılmışsın. Oysa var ettiklerinin arasında kaybolup gitmiştim. İnsanlığımı bile yitirmiştim nankörlükle. Yitip gidecek ne varsa ona meyletmiştim ahmakça. Sen öğrettin bana senden istemeyi, yakarıp huzurunda huzur aramayı, iman için gözyaşı döküp ümit etmeyi, Resulüne kavuşma arzusunu, dünyada yaşarken dostlarınla buluşma arzusunu, senin için yaşama şuurunu.
Kenarından geçmediğim, hatta hayal bile etmediğim bu hayatı sen bahşettin, yokken var ettiğin gibi. Aramazken de sen buldurdun zatını. Hissetmek nedir? Düşünmemişken sen hissettirdin kendini. Şimdi bu nimeti küfür dolu hayatıma şahit olanlara anlattım da delirdin, şaşırdın dediler. Ananı babanı karşına mı alacaksın dediler. Halin nice olur, dünyanı mı yıkacaksın dediler. Böyle yaşayamazsın dediler. Doğru, lütfunla sana bağlandım delicesine. Çok şaşırdım ummadığım bu nimetine. Anam, babam, kardeşim, dostlarım feda olsun sana. Elçine iman nasip ettiğin yola. Hayatım alt üst oldu senin kulun olunca. Dünyam yıkıldı dedikleri gibi. Meğer altında kalmış nasip ettiğin hazineler, üst üste yığdığım çöplerin. Doğru. Sen nasip etmezsen bir an yaşayamam bu hayatı. Şah damarımdan yakın olduğun halde bu yerde özledim seni ey Rabbim. Özledim cemalini. Numunelerini hissettirdiğin huzurunu özledim sahibim. Özledim cemalini.